Merhaba hanımlar, hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay çıtı pıtı çiçekleri olan bir model paylaşacağım. Modelimizin çimenlerini buradaki dört yüz otuz dört numara altın başak ipimle yapacağım. Çiçeklerini de buradaki yedi yüz kırk beş numara mavi ve şöyle de bir pembem var, yine altın başak. Bununla yapacağım. Hemen şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Kanalıma abone değilseniz eğer abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim her gün atmış olduğum oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Kanalıma destek olmak için de beğeni ve yorumlarınızı da videomun altındaki beğen butonuna tıklayarak bırakabilir. Yorumlarınızı da alta yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle ben başlamıştım zaten şu şekilde. Sizlerle de tekrar başlıyor gibi yapalım. Bir tane örümcek yapıyorum. Örümceğimizi iki kez baş aldım. İki tığlama atlıyorum. Üçüncü tığlamamın altından giriyorum. iki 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 şeklinde çıkarak şu şekilde oluşturdum. bir iki üç dört tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Yaptığım trabzanın altından dolandım. iki Burayı tekrarlıyorum. iki iki alarak çıktım. bir iki üç dört beş zincir çektim. Yaptığım trabzanın altından dolandım ve kapattım. Buradan aşağıya şimdi sık iğne yaparak iniyorum. bir iki üç, şöyle birazcık daha net görünsün diye yazmamızı kenara alalım. dört beş altıncı sık iğnemi ilk yaptığım trabzandan giriyorum. dört tane zincir çektim yine. İki kez baş aldım. Battım. iki iki, burayı yine tekrar ediyorum. iki alarak çıktım. bir iki üç dört beş tane zincir çektim. Yaptığım trabzanın arasından girdim. Burada kirpiğimi oluşturdum. Buradan aşağıya yine sık iğnelerimi yaparak iniyorum. Elinizin sıklığına, seyrekliğine göre ne kadar sık iğne sığdırabilirseniz.
Tekrar alttaki trabzana geçtim ben. iki, üç, dört tane de buraya sığıyor. beşinci sık iğnemin hemen yanındaki kutumdan giriyorum arkadaşlar. Çok sık olsun istemiyorum modelimin. Burada bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. İki kez baş aldım. İki tığlama atlıyorum. Üçüncü tığlamamın altından girdim. iki, iki, iki alarak çıktım. Ara çimeni yapıyoruz şimdi. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Yaptığım trabzanın altından dolandım ve kapattım. Buradan aşağıya şimdi sık iğne yaparak iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. yedinci sık iğnemi hemen yanındaki kutumdan giriyorum. Bir tane boş, şöyle bir tane dolu, bir tane boş şeklinde yapıyoruz arkadaşlar. Dolu olanlara çiçek yapacağız. Bir tane daha hızlıca yapayım. Örümceğimi yapıyorum. İki kez baş aldım. İki tığlama atlıyorum. Üçüncü tığlamamın altından girdim. iki, iki, iki alarak çıktım. dört zincir çektim. İki kez doladım ipimi. Trabzanın altından girdim. iki, iki, iki alarak çıktım. beş zincir çektim. Yaptığım trabzanın arasından girdim. Kapattım. Buradan aşağıya bir, iki, üç, dört, beş sık iğne yapıyorum. Altıncıyı diğer trabzanın altından girdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki kez baş aldım. Yaptığım trabzanın altından girdim. iki, iki, iki alarak çıktım. beş zincir çektim. Yaptığım trabzanın altından girdim ve kapattım. Buradan aşağı yine sık iğnelerimi yaparak iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sık iğnemi büyük trabzanımdan giriyorum. Buradan aşağıya da yine dört tane sık iğne sığdırıyorum.
Beşinci sık iğnemi hemen yanındaki kutumdan girdim. Bir zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. Şimdi boş olan çimenimizi yapıyoruz şimdi. İki kez baş aldım. İki tığlama atlıyorum. Üçüncü tığlamanın altından girdim. iki, iki, iki alarak çıktım. beş zincirimi çektim. Trabzanımı dolandım. Buradan aşağıya sık iğne yaparak iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinciyi hemen yanındaki tığlamadan giriyorum. Şöyle hemen göstereyim size ben yaptığım kısmı. Çimenlerimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Hemen hızlıca ben çiçeklerin yapımına geçmek istiyorum. Önce mavi çiçeğimi yapayım. Pembeyle bitirdim çünkü. Hızlıca ipimi sarıyorum. İlmeğimi oluşturuyorum. Burada yazmamın arka tarafını çevirdim. Şu şekilde. Arka tarafını çevirdiğim yerde ilk yaptığımız yuvaya giriyorum şu şekilde. Sağda kalan yuvaya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Hemen yanındaki diğer beş zincirlik yuvama girdim baş almadan. Burada bu şekilde bir yuva oluşturdum. Buradan bir zincir çekip tekrar yazmamın ön tarafını çeviriyorum. Bir sık iğne ile yaptığım yuvaya girdim. Şu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yaptığımız sık iğnenin ortasından giriyorum. Bu şekilde. Bir sık iğne yapıyorum yine. Bir sık iğne daha yaptım bu kirpiğimden sonra. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. iki sık iğne yaptım. beş zincir çektim. İkinci yaptığım sık iğnenin ortasından giriyorum. İki telini birden alalım. Şu şekilde. Tekrar iki sık iğne yapıyorum. bir, iki sık iğnemi yaptım. Şöyle yerleştiriyorum birazcık. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İkinci sık iğnemden, ikinci sık iğnemin tam ortasından giriyorum. Tekrar iki tane sık iğne yapıyorum büyük yuvama.
bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yaptığım sık iğnemin ikincisinden girdim. dört oldu. beşe tamamlıyoruz bunu. bir, iki tane sık iğne yaptım yine. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yaptığım sık iğnenin ikincisinden giriyorum. Burada tekrar son bir tane sık iğne yapıyorum. Onu da beş zincirlik büyük yuvama giriyorum. Hem başlangıçtaki ipimizi de arkaya, arka tarafa almış olduk. Böylelikle şu şekilde. Bir tane de zincir çekip ipimi buradan kesiyorum. Şöyle göstereyim ben çiçeğimizi. Çiçeğimizin oluşumu bu şekilde oluyor arkadaşlar. Diğer çiçeklerimi de şöyle göstereyim ben. Anlamadığınız bir yer olduğunda birazcık videomu geriye sarıp tekrar izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben e, pembe çiçeğimi de yapıp e, son halini göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Modelimizin bitmiş hali bu şekilde. Ütülemedim. Ütülendiğinde de daha şık dur- duracağından eminim. E, şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. E, bu yaptığım modellerimin yakın plan fotoğraflarını Instagram sayfam Oya Bohçam'a da bırakıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Kanalıma ücretsiz abone ol yazısını tıklayarak abone olabilirsiniz. E, video ve e, videomun altındaki beğen butonunu tıklayarak videomu beğenebilir ve yorumlarınızla da bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.